Merhaba arkadaşlar. Geldik fiilimsilere. Şimdi fiilimsilere baktığımızda üç çeşit fiilimsimiz var. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. İsim fiiller birer isimdir. Sıfat fiiller birer sıfattır. Zarf fiiller birer zarftır. Bu yüzden fiilimsiler isim soylu sözcüklerdir. Sırf fiilimsi yani fiil sözcüğüyle benzeşiyor diye fiil soylu sözcükler olarak düşünmeyin. Şimdi detaylı konu anlatımına elbette geçeceğim ama şöyle basit bir şekilde mantığını kavrayacağımız birkaç karalama yapalım. Ondan sonra detaylı konu anlatımına geçeyim. Bütün konuyu şuradaki üç tane kutunun içinde halledeceğiz arkadaşlar. Bu üç kutunun içinde bütün konuyu halledeceğiz. Şimdi ortadaki kontrol kutusuna ben üç tane sözcük türü yazmak istiyorum. Birincisi isimler, ikincisi sıfatlar, üçüncüsü zarflar. Bu büyük kutuların içine yazacağım örnekleri sadece bu bilgilere sahip misiniz? Yani isimleri biliyorsunuz, sıfatları biliyorsunuz, zarfları biliyorsunuz ama başka hiçbir şey bilmiyorsunuz. Sadece bunlara bakar, bunları biliyormuşçasına değerlendirelim. Öncelikle şöyle bir örnek yazalım. Kırmızı elma. Kırmızı elma. Sadece bunları biliyorsun. Bu çerçeveden baktığımızda burada ne görüyorsunuz? Kırmızı elma. Elma isim. Nasıl elma? Kırmızı elma. O zaman burası sıfattır. Doğru mu? Kırmızı sözcüğü sıfat. Peki karşısına da şu örneği yazmak istiyorum. Çürümüş elma. Çürümüş elma. Burada ne görüyorsunuz? Bakın sadece bunları biliyorsun. İsimleri, sıfatları ve zarfları biliyorsun. Başka hiçbir şey bilmiyorsun. Evet, karşısında ne görüyorsun? Elma isim. Nasıl elma? Çürümüş elma. E bu da sıfat. Bu da sıfat, bu da sıfat. Aralarında bir fark var mı? Nasıl elma? Çürümüş elma. Nasıl elma? Kırmızı elma, güzel elma, tatlı elma. Aralarında hiçbir fark yok. Sadece bu üçünü biliyorsan aralarında hiçbir fark yok. Geldim bu tarafa. Sabah kahvaltısı diyelim. Sabah kahvaltısı. Burada ne görüyorsunuz? Sabah kahvaltısı. İsim tamlaması değil mi? Sabah kahvaltısı, sabahın kahvaltısı. Hatta şurada iyelik eki var. E, iyelik ekleri sadece neye geliyordu? İsimlere geliyordu. İsim tamlaması kurabiliyorsa bu sözcük isimdir. Aynısı. Şimdi de karşısına yazalım. Diyelim ki sabah yürüyüşü. Sabah yürüyüşü diyelim. Burada ne görüyorsun? Sabah yürüyüşü. Bu da isim tamlaması değil mi? Sabahın yürüyüşü, sabah yürüyüşü. Hatta aynı iyelik eki burada da var. İyelik ekleri sadece isimlere geliyordu. O zaman bu sözcük de isim. Karşılaştırırsam sabah kahvaltısıyla sabah yürüyüş arasında fark var mı? Sadece bunları biliyorsam yok. Sadece isimleri, sıfatları, zarfları biliyorsam bu çerçeveden baktığımda yok. Bir de buraya geldim. Okula arabayla gittik. Okula arabayla gittik. Ne görüyoruz burada? Gitmek fiil. Nasıl gitmişler? Arabayla gitmişler. O zaman burası zarftır. Karşısına da şunu yazalım. Okula yürüyerek gittik.
Okula yürüyerek gittik. E burada ne görüyorsun? Aynısı gitmek fiil nasıl gidiyor? Yürüyerek gidiyor. Burası da zarf. E karşılaştırırsam arabayla gittikle yürüyerek gittik arasında hiç fark yok. Çünkü sadece bunları biliyorum. İsimleri, sıfatları ve zarfları biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi bu açıdan değerlendirdiğimizde bunlar birbirinin aynısı. Burada da sıfat var, burada da sıfat var. Burada da isim var, burada da isim var, burada da zarf var, burada da zarf var. Aralarında hiç fark yok bu açıdan bakarsam. Ama ben bu kontrol kutusuna şimdi bir bilgi daha ekliyorum. Artık fiilleri de biliyoruz. Artık fiilleri de biliyorsunuz. Şimdi bu açıdan bakarsam bir de fiil bakımından bakalım. Kırmızı sözcüğü sıfat mı? Sıfat. Peki kırmızı sözcüğünde fiil anlamı var mı? Yok. Bu sözcük sadece sıfattır. Çürümüş sözcüğü sıfat mı? Evet, sıfat. Nasıl elma? Çürümüş elma. Sıfat. Peki içinde fiil anlamı var mı? Var. O zaman bu sözcük hem sıfattır hem fiildir. Al sana sıfat fiil. O zaman bir sıfat fiilin normal bir sıfattan farkı neymiş? İçinde fiil anlamı taşıyor olması. Devam ediyorum. Sabah kahvaltısı. Kahvaltı sözcüğü isim mi? Evet, isim. Bak iyelik eki alıyor, isim tamlaması kuruyor, isim. Kahvaltı sözcüğünde fiil anlamı var mı? Fiil anlamı yok. Bu sözcük sadece isim. Sadece isim burası. Yürüyüş sözcüğüne bakıyorum. Yürüyüş sözcüğü isim mi? İsim. Evet, isim tamlaması kuruyor. İyelik eki alıyor. İsim. Farkı yok. Peki içinde fiil anlamı var mı? Var. O zaman bu sözcük hem isimdir hem fiildir. Al sana isim fiil. O zaman bir isim fiilin normal bir isimden farkı ne? İçinde fiil anlamı taşıması. İçinde fiil anlamı taşıyan isimlerdir isim fiiller. Tek fark bu. Buraya bakıyorum. Arabayla sözcüğü zarf mı? Zarf. Bak nasıl gidiyor? Arabayla gidiyor. Burası zarf. İçinde fiil anlamı var mı? Yok. Bu sözcük sadece zarf. Bu sadece zarf. Yürüyerek gittik derken zarf mı? Evet, zarf nasıl gidiyor? Yürüyerek gidiyor. Zarf. Fiil anlamı var mı? Var. Al sana zarf fiil. Çünkü sözcük hem zarf özelliği gösteriyor hem fiil anlamı taşıyor. O zaman bir zarf fiilin normal bir zarftan farkı ne? İçinde fiil anlamı taşıması. Konu bitti bu kadar. Konu bitti. Boşuna ezberlediniz o ekleri. Yok anası mezar dikiyormuş, yok mayışıyormuşuz, yok bilmem neymiş. Bu ihtiyacınız yok eklere. Yani fiilimsi baktığımızda sıfat fiil nedir? Sıfat fiil nedir? Sıfattan farkı içinde fiil anlamı taşıması. O zaman sıfat fiil için ben şunu derim. İçinde fiil anlamı taşıyan sıfatlardır. İsim fiilin normal bir isimden farkı içinde fiil anlamı taşıması. O zaman ben isim fiil için şunu söylerim. Fiil anlamı taşıyan isimlerdir. E, zarf fiil için de aynı şey. Zarf fiil normal zarftan farkı içinde fiil anlamı taşımasıysa o zaman bir zarf fiil nedir? İçinde fiil anlamı taşıyan zarflardır. Gerçekten boşuna ezberledik. Bir işimize yaramıyor ekler. Hatta aksine kafa karıştırıyor. E hocam şimdi böyle diyorsun da e, biz buna alıştık. Evet, alışkanlıkları değiştirmek çok zor. Ama bir bakış açınızı da değiştirmeye çalışıyorum burada. Şimdi tekrar tekrar ders boyunca tekrarlayacağım ve soracağım bir soru var. Bütün fiilimsilerin ortak özelliği nedir? Bütün fiilimsilerin ortak özelliği içinde fiil anlamı taşıması. Bütün fiilimsiler fiil anlamı taşıyacak. O madem fiilimsi, bütün fiilimsiler fiil anlamı taşıyorsa sen fiilimsi ararken ek arama. Çok fazla ek var. elli altmış tane ek var.
İşte mayışmak üç tane isim fiil ekleri var. Anası mezar dikecekmiş. yedi sekiz tane oradan geldi. on bir on iki oldu. E kırk küsür tane de zarf fiil ekleri var. İp, erek, madan, meden bir sürü eki var. Bu kadar çok ekle uğraşma. Madem bütün fiilimsilerin ortak özelliği fiil anlamı taşıması bak. Bütün fiilimsiler fiil anlamı taşıyor. O zaman sen de fiil anlamı taşıyan sözcüklere yoğunlaş. Bak şu çok basit bir cümle var burada. Ağlayarak gelen çocuk gülmeye başladı. Burada ek aramaktansa fiil anlamı taşıyan sözcüklere yoğunlaşacağız. Mesela ağlamak, gelmek, gülmek, başlamak. Fiil anlamı taşıyan sözcükler. Şimdi fiilimsi olma potansiyeli taşıyan bütün sözcükleri bulduk. Bunların dışında hiçbir sözcük fiilimsi olamaz bu cümlede. Altını çizdiğim sözcükler arasında isim görevlilere isim fiil diyeceğim, sıfat görevlilere sıfat fiil diyeceğim, zarf görevlilere zarf fiil diyeceğim. Bakıyorum. Ağlayarak, ağlayarak gelmiş. Nasıl geliyor? Ağlayarak geliyor. Zarf değil mi? Durum zarfı. Fiil anlamı var mı? Var. Al sana zarf fiil. Gelen çocuk. Nasıl çocuk? Gelen çocuk. Sıfat değil mi? İsmin nitelediğine göre burası sıfat. Fiil anlamı da var. Al sana sıfat fiil. Gülmeye başladı. Bak şu eke dikkat et. Gülmeye başladı. E A yönelme haleki. Ve halekleri sadece neye geliyordu? İsimlere geliyordu. Bu sözcük isimdir. Fiil anlamı da var. Al sana isim fiil. Başladı. İsim görevi yok. Sıfat görevi yok. Zarf görevi yok. Ne bu? Fiilimsi değil. Fiilimsi değilse nedir? Çekimli fiildir. Çekimli fiilleri hatırlayın. Kip konusundan sonra işlemiştik. Fiillerde kip konusundan sonra. Kip eki alan sözcükler. Bak burada dili geçmiş zaman eki almış ve görülen geçmiş zamanda çekimlenmiş. Çekimli fiildir. Fiilimsi değildir. Budur. Hiçbir şekilde ek aramanıza gerek yok arkadaşlar. Benim gözümde konu bitti. Bu kadar. Bak şu kutuların içinde ben bütün konuyu bence bitirdim. Bana göre. Yani sadece bu bilgilere dayanarak film sorularını çözersiniz. Bakın ortalama dört dakika falan sürdü bütün film konusu. Ama şimdi normal şimdiye kadar hep dinlediğiniz fiilimsileri anlatacağım. Birkaç uyarı var sadece. Ama tekrar söylüyorum. Eğer bu kutunun içini anladıysanız bu konu bitmiştir. Fiilimsi konusu bitmiştir. O ekleri boşuna ezberledik. Şimdi geçelim. Normal şimdiye kadar dinlediğiniz, izlediğiniz, okuduğunuz fiilimsilere bakalım artık. Evet. Şimdi isim fiiller diğer adıyla ad eylem. Bakın başka bir adı var. Eylemin adı. Bak bunu unutma. Eylemin adı. Aşağıdakilerden hangisinde isim fiil vardır diye sorduğunda ne arayacağını biliyorsun. Hangisinde eylemin adı kullanılmıştır dediğinde kafalar karışıyor. Ne demek istediğini anlamıyoruz. Eylemin adı dediği şey bildiğiniz isim fiil. Ne yapıyorduk burada? Mayışıyor muyduk? Mayışmak eklerini ya boş ver, ekleri ekleri boş ver.
Bana isim fiil anlat. Kutunun içinde öğrendiğin isim fiil anlat. Nedir isim fiil? Fiil anlamı taşıyan isimlerdir. Fiil anlamı taşıyan isimler. Bak cümle içindeki fiil anlamı taşıyan sözcüklere yoğunlaşıyorum. Gelmek ve olmak. Şimdi burası zaten çekimli fiil. Bunu geçiyorum. Geliş tarihi isim tamlaması değil mi? İsim tamlaması. İsim tamlaması kurabiliyorsa bu sözcük isimdir. Fiil anlamı da var. İsim fiil. Gülüşün, senin gülüşün iyelik eki almış. İyelik eki alabildiğine göre bu sözcük isim. Gülmek fiilin anlamını taşıyor. Al sana isim fiil. Mayışmak, bak mekmak ekiyle ilgili yazdığımız çok önemli bir şey vardı. Neydi? Mekmak yazıldığı anda sözcük neye dönüşür? İsme dönüşür. O zaman bu sözcük isim. Fiil anlamı var mı? Var. Bu böyle devam eder. Sana bakmak suya bakmaktır. Sana bakmak bir mucizeyi anlamaktır. Bak şuraya. Bilme olasılığı demiş. Bilme olasılığı. İsim tamlaması değil mi burası? Bak burası isim tamlaması. İsim tamlaması kurabiliyorsa sözcük isimdir. Fiil anlamı da var. İsim fiil. Görüşmeyi bak hal eki almış. Okuyuşu iyelik eki almış. Hal eki almış. Bu ekler hep isimlere gelebilen ekler. Bu sözcüklerin isim olduğunun göstergesidir. Bu kadar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. İşte eklerden hareket ettiğimizde e, yanıldığımız bazı noktalar var. Şimdi tekrar tekrar soracağım. Bütün ders boyunca tekrar edeceğim bunu. Bütün fiilimsilerin ortak özelliği nedir? Bütün fiilimsilerin ortak özelliği fiil anlamı taşıması. Mesela beni annem aradı. Telefonda diyor ki bakkaldan ekmek al dedi. Ekmek sözcüğü. Şimdi ben ekmek sözcüğünü duydum. Ekmekte mayışmak eklerinden biri var mı? Var. Ekmekte mayışmak eklerinden biri var. Peki ben ekmek sözcüğünü duyduğumda böyle ekmek saçmak eylemi canlanıyor mu? Canlanmıyor. Fiil anlamı yok. O zaman bu sözcük fiilimsi değil. Bütün fiilimsilerde fiil anlamı olmak zorundaydı ya. Bu sözcükte fiil anlamı olmadığı için fiilimsi değildir. İşte bu yüzden ek aramak tehlikeli. Ha işte mayışmak eklerinden birini almış deyip yapıştıramazsın bunu. Burada fiilimsi eki var. Mayışmak eklerinden biri var. Ama bu sözcük fiilimsi değildir. Mesela çakmak sözcüğü. Sigarasını çakmakla yaktı derken böyle bir çakmak vurmak eylemi mi canlanıyor zihinde yoksa bir cisim mi canlanıyor? Cisim canlanıyor. O zaman çakmak sözcüğü kalıcı isimdir. Bakın buradaki uyarı da muhtemelen bununla alakalı. Altında bir uyarı var. Şu aklında bulunsun kısmında bir okuyalım. Burası da önemli çünkü. Şimdi fiilimsiler sadece isim fiiller için geçerli değil. Bütün fiilimsiler için geçerli olan bir durum var. Bunlar fiil anlamı taşıyor. Bütün fiilimsilerde çünkü fiil anlamı olmak zorunda.
Fiil gibi çekimlenemez. Çünkü fiil değildir. Ne demiştik? Fiilimsiler fiil değil, isim soylu sözcüklerdir. Olumsuzları yapılabilir. Olumsuzları yapılabilir. Mesela kitap okuyuşu, kitap okumayışı diyebilirim. Ona bakmak, bakmamak olumsuzluğu, olumsuz yapılabilir. Ama çekimlenemez. Tam olarak bir isim de değildir, tam olarak bir fiil de değildir. Bu yüzden isim fiil diyoruz. Şimdi olumsuzluk eki ve şimdi olumsuzluk ekinden önce şuna bakalım. Kalıcı isimlerden bahsetmeye başlamıştık. İşte ekmek, çakmak, uçurtma, dondurma, kıyma, sarma, dolma, bu sözcüklerde fiil anlamı olmadığı için bu sözcükler kalıcı isim oluyor. Ya nasıl olsa bunlar kalıcı isimdi deyip de e, ezberden de gitmeyin. Ezberden de gitmeyin. Muhakkak cümlenin tamamını okuyun. Mesela bahçedeki kazma kayboldu diyor. Bahçedeki kazma kayboldu. Şimdi buradaki kazma sözcüğünü duyduğunda, kazma sözcüğünü duyduğunda böyle kazmak, eşmek eylemi mi canlanıyor yoksa bir cisim mi canlanıyor? Cisim canlanıyor. O zaman buradaki kazma sözcüğü isimdir. Sadece isimdir. Kalıcı isim. Peki bahçeyi kazma işi bana kaldı dersem ne oluyor? Bahçeyi kazma işi bana kaldı. Burada kazma sözcüğünü duyduğumda zihninde ne canlandı? Kazma eyle, eşme eylemi canlanıyor. Fiil anlamı var. İsim görevi var mı? Var. Bak isim tamlaması kurdu. O zaman bu sözcük burada isim fiildir. Fiilimsidir. Burada da kazma yazıyor, burada da kazma yazıyor. Orası fiilimsi, burası fiilimsi değil. Sadece isim fiil. O bahçeyi kazma diyorum. O bahçeyi kazma. Ne oldu şimdi bu kazma sözcüğü? Kazma, yapma. Olumsuzluk eki. Bak burada da kazma var. Burada da kazma var. Burada da kazma var. Bu üç tane kazma sözcüğü yazıyor. Burası çekimli fiil oldu. Olum, olumsuzluk nerede? Emir kipinde. Emir kipinin olumsuzu. Üç tane kazma sözcüğü var. İkisi fiilimsi değil, birisi fiilimsi. İşte bu yüzden mayışmak ekleriyle aramayın. Fiil anlamı taşıyan isimler ararsanız rahat edersiniz. Aynı şekilde dolma sözcüğü kalıcı isim, danışma sözcüğü kalıcı isim, çakmak sözcüğü, dondurma sözcüğü kalıcı isim. Ama bu kalıcı isimler nasıl olsa bunlar kalıcı isim deyip basıp geçmeyin. Ee, muhakkak cümleyi okuyun. Muhakkak cümleyi okuyun. Evet, ösym nasıl soruyormuş bir bakalım. Hangisinde isim fiil yoktur demiş. Bak fiil anlamlı sözcüklere bakacağız. Fiil anlamlı sözcükler arasında isim görevinde olanlara isim fiil diyeceğiz. Hemen şuradan başlayalım.
Sondan başlayalım. Okulun girişi, bak girmek, çıkmak, aramak. Burası çekimli fiil, buraya geçiyorum. Okulun girişi isim tamlaması değil mi? İsim tamlaması. Fiil anlamı da var. O zaman burası isim fiil. Bu gitti. Netlerinin artması bak. Şurada fiil anlamı var. İsim tamlaması var mı? Var. Al sana isim fiil. Ders çalışmaya. Şurada fiil anlamı var. Bak fiil anlamı sözcük yakaladım. O üzerine aldığı eke bak. Bu çalışmaya E A yönelme hali eki. Haleki aldıysa bu sözcükte isim fiil anlamı da var. Unutmak, mekmak yazıldığı anda sözcük neye dönüşüyordu? İsme dönüşüyordu. Fiil anlamı da var. Al sana isim fiil. E hocam burada da mayışmak eklerinden biri var. Var da danışma sözcüğünde fiil anlamı var mı? Yok. Bu kalıcı isimdir. Cevap bu yüzden Adana arkadaşlar. Ya bu yüzden ekle aramak, ekten hareket etmek her zaman tehlikelidir. Çok hafife almayın bu söylediğimi. Hani öyle ekle bu kadar bedava bulunuyor olsaydı ösym zaten sormazdı ki özellikle bu seneki Y K S'de, bu seneki T Y T'de, iki bin yirmi üç T Y T'de gelen soruya baktığınızda eklerden çözenler yanıldı zaten orada. Aynı şey iki bin yirmi K P S S sorusunda da vardı. Ee, eklerle incelemeye kalktığımızda patlıyoruz. Ha, burada fiilden fiil yapım eki olan iş, ış, iş eki. Bir sonraki dersimizde çatı konusunda bahsedeceğiz. Bununla mayışmaktaki ış, iş ekini karıştırma diyor. Şimdi onun gülüşü. Bak onun gülüşü. Burası isim tamlaması kurduğuna göre burası isim fiil. Burası isim fiil. Öylece gülüştüler diyor. Gülüşmek burası fiil. İsimden isim yapımı, şey fiilden fiil yapımı eki işte eşlik ekidir. Bunu karıştıracağınızı zannetmiyorum. Yani eke bakan adam zaten karıştırır da. Eke bakmıyorsan, benim gösterdiğim şekilde bakıyorsan karışmaz. Geçtim. Sıfat fiil diğer adıyla ortaç. Bak diğer ismini unutma. Diğer ismi önemli. Ne yapıyorduk burada? Anasına mezar mı diktireceğiz? Ya boşuna ezberlediniz. Bu ekleri gerçekten boşuna ezberlediniz. Bir işe hocam ne güzel ezberlemişsiniz de. Niye şey yapıyorsun? Ya ben zaten ezberlemenize değil. Ezberlediğiniz eklerle aramanıza itiraz ediyorum. Ezberlemişsin zaten. Unut desem unutamazsın ki. Ama ekle aramayın. Ekle aramayın. Şimdi boş ver ekleri. Ekleri boş ver. Bana sıfat fiilleri anlat. Sıfat fiil nedir? Fiil anlamı taşıyan sıfatlardır. Yani kutunun içinde öğrendiğim sıfat, fiilimsiler bu diyor sıfat fiiller. Fiil anlamı taşıyan sıfatlar. Sıfatlardaki dersimizi hatırlayın. İsim olmazsa sıfat olmaz dedik durduk. İşte o derste ne anlattıysak geçerli. Çünkü bunların her biri birer sıfat. Boş ver ekleri.
Fiil anlamlı sözcüklere bak. Yaralamak, kaldırmak. Burası kalıcı, özür diliyorum. Ee, çekimli fiil, oraya geçiyorum. Nasıl yolcu, yaralanan yolcu. Sıfat değil mi? Fiil anlamında var, sıfat fiil. Öpülesi el. Fiil anlamı var, sıfat özelliği de var, sıfat fiil. Nasıl akşam, dönülmez akşam. Bak sıfat fiil. Fiil anlamı da var, sıfat özelliği de var. Hepsinde aynı. Yani bin tane örnek yazsak hepsinde de aynı şeyi görürüz. Hocam ne, nesine itiraz ediyorsunuz? Zaten ekler, ekleri de kullan, kullanmak zorundayız zaten. Bu ekler olmadan ben sıfat fiil kuramam. Benim burada itiraz ettiğim şey fiilimsi ararken fiilimsi ararken bu eklerin kullanılıyor olması. Ekleri arayarak gitmemiz. Mesela şu biraz önceki çürümüş elma örneği vardı. Onu bir yazayım ben buraya. Çürümüş elma. Elma isim. Nasıl elma? Çürümüş elma. Bak sıfat özelliği gösteriyor. Fiil anlamı da var. Sıfat fiil. Hiçbir problem yok. Sıfat tamlaması kurmuş. Bu elma çürümüş derse ne olur? Bu elma çürümüş. Bak çürümüş sözcüğüne bak. Mayışmak eklerinden özür dilerim. Anası mezar dikecekmiş eklerinden birini aldı mı? Aldı. Sıfat özelliği var mı? Yok. Burası çekimli fiildir. Nerede çektik? Mişli geçmiş zamanda, yani duyulan geçmiş zamanda çektik. Bak bu kipeki. Orası kipeki. Hadi, hadi bakalım şimdi anası mezar dikecekmiş eklerinden birini aldı. Sıfat fiil de diyemezsin. Diyemezsin. Bunu yapmayın. Mesela tanıdık kişiler. Tanıdık insanlarla karşılaştık. Kişiler isim. Nasıl kişiler? Tanıdık kişiler sıfat. Fiil anlamında var, sıfat fiil. Bak hiç problem yok. Sıfat tamlamasını kurdu. Hiçbir problem çıkarmıyor. Şöyle olsaydı biz burada nice insanlar tanıdık deseydik ne olacaktı? Tanıdık sözcüğü. Anası mezar dikecek eklerinden birini aldı mı? Aldı. Ama sıfat fiil yaptı mı? Yapmadı. Sıfat tamlaması yapmadı. Bu da çekimli fiil. Nerede çektik? Nerede çektik? Dili geçmiş zamanda. Yani kısaca, kısaca bu ekler anası mezar dikecekmiş ekleri kip eklerine benziyor. Kipleri işlemiştik. O kip eklerine benziyor. Bak şöyle. Nelere benziyor? Mışmış ne? Duyulan geçmiş zaman. Ecek gelecek zaman. Görülen geçmişin birinci çoğulu. Geniş zaman. Geniş zamanın olumsuzu. La ne kaldı? Bir anası kaldı. Biz anası için mi ezberledik bunu? <laughs> Öyle değil mi? Bak gülüyorsunuz ama bunun için mi ezberledik? Diğerleri e, kip eklerine benziyor. Bunlarla karıştırmayın. Bunlarla karıştırmamak için de ek fiil, özür diliyorum. Bunlarla karıştırmamak için de ek aramayın. Mesela adam olacak çocuk.
Adam olacak çocuk. Çocuk isim. Nasıl çocuk? Adam olacak çocuk. Sıfat özelliği var. Fiil anlamında var. Sıfat fiil. Bu çocuk adam olacak dersen ne oluyor? Gelecek zamanda çekimlemiş oluyoruz. İşte burada şuradaki gelecek zaman ekine benzeyen acak ecek ekini kullanmış oluyoruz. Bunlarla karıştırmayın. Siz sıfat fiilin diğer adının ortaç olduğunu hatırlayın da gerisi önemli değil. Bunu unutma. Sıfat fiilin diğer adı ortaç. Bak eklerden hareket ettiğimizde hiçbir işimize yaramıyor. Serdar Ortaç'ın anası mezar dikecekmiş. Bu da böyle aklınızda kalsın. Serdar Ortaç'ın anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiilin diğer adı ortaç. Geldik zarf fiillere. Zarf fiillerin diğer adı ulaç. Başka bir adı bağ fiil. İşte biraz önce bahsettiğim mesele. Bunun, bunun uyarısı var işte. Kipeklerine benzer. Kipekleriyle karıştırmayın. Tutmaz dizler dersen sıfat fiil, dizleri tutmaz dersen çekimli fiil. Biraz önce anlattığım mesele. Geçelim zarf fiillere. Altında sorusu yoksa. Hı, sorumuz varmış. ösym böyle soruyormuş. Nasıl sorar? Alt çizili ekler aynı görevde kullanılmıştır diye soruyor. En son anlattığım kısımla alakalı bakın. En son bahsettiğim kısımla alakalı. Ve sıfat fiil eki mi, kip eki mi? Buna bakacağız. Aynı görevde olan ekler. Şimdi çıkmaz sokağa girdik dedi. Birincisinde çıkmaz sokağa girdik. Sokak isim. Nasıl sokak? Çıkmaz sokak. Burası sıfat özelliği gösteriyor. Fiil anlamı da var. Sıfat fiil. Çıkmaz bu sokak meydana. Bak düzelt cümleyi. Bu sokak meydana çıkmaz. Geniş zamanın olumsuzunu da çektik. O zaman burası çekimli fiil. A olmadı. Koşar adım geldim. Adım isim. Nasıl adım? Koşar adım. Sıfat özelliği var. Fiil anlamı da var. Sıfat fiil. Her sabah burada koşar diyor. Her sabah burada koşar. Geniş zaman eki. O zaman çekimli fiil. Tanıdık yüzler aradık. Nasıl yüzler? Tanıdık yüzler. Sıfat tamlaması kuruyor. O zaman burası sıfat fiil. Birbirimizi hemen tanıdık diyor. Birbirimizi hemen tanıdık. Ve burası da çekimli fiil. Görülen geçmiş zamanda çekimlendi. İşte biraz önce bahsettiğim şey buydu. İşte hadi bakalım anası mezar dikecekmiş, ekle hepsini aldı. Hepsi almış. Ama aynı değil. Yaşanacak yerler. Bak isim sıfat tamlaması kuruyor. İsmi niteliyor. Sıfat fiil. Yaşanacak günlerimiz var. Nasıl günler? Yaşanacak günler. Burası da sıfat fiil. Cevap Denizli. Çıkmış soruları çözmek lazım. Nasıl sorular? Çıkmış sorular. Burası sıfat fiil. Bu soruların hepsi sınavda çıkmış diyor. Burası da çekimli fiil. Bunlara dikkat. Bunlara dikkat. Nasıl olsa bunlar işte bu ekleri almış sıfat fiildir demeyeceğiz.
Evet, şimdi zarf fiillerden bahsedelim. Zarf fiillerin diğer adı ulaç. Başka bir adı da bağ fiil arkadaşlar. Burada adlaş sıfat fiillerden falan bahsediyor da geçelim artık oraya. Çünkü sıfat fiiller sonuçta sıfattır ve sıfatların bütün özelliklerini gösterir. Kendi düşen kişi derse adı sıfat fiil oluyor. Düşen derse adlaş sıfat fiil oluyor. Buraları geçelim. Sorusu da adlaş sıfat fiille alakalı. Yani sıfatları bilen zaten adlaş sıfat fiilleri de yapar. Buraya geçiyorum. Zarf fiillerden gidelim. Zarf fiillerin çok fazla eki var ya. Ya kırk küsür tane ek var. Yani tamamını böyle ezberlememiz mümkün değil. Böyle saçma sapan kodlar da yaptırmışlardır. İşte Ali Maden Dağı'nda ince ip arakladıkça fare burnunu ısırdığında diye giden kodlar bir işe yaramıyor. Boş verin. Kutunun içinde öğrendiğiniz zarf fiilleri söyleyeyim bana. Zarf fiil nedir? Zarf fiil nedir? İçinde fiil anlamı taşıyan zarflardır. İçinde fiil anlamı taşıyan zarflardır. Hiç bu eklere ihtiyacın yok. Bak gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu ağlardım. Fiil anlamlı sözcükler değmek, olmak, ağlamak. Şu ikisi çekimli fiil. Ne zaman felaket oluyor? Deyince. Ne zaman? Bak zaman zarfı. Zarf, fiil anlamı da var, zarf fiil. Seni gördükçe eski günler geliyor aklıma. Şurası çekimli fiil. Buraya attım. Ne zaman geliyor? Seni gördükçe zaman zarfı, zarf fiil. Bize geldiğinde henüz olaydan haberimiz yoktu. Ne zaman geldiğinde zaman zarfı, zarf fiil. Fiil anlamı taşıyan sözcüklerde durum veya zaman anlamı varsa zarf fiildir. Zaten zarf fiiller ya durum zarfı olur ya zaman zarfı olur. Aşağıdakilerden hangisinde zarf fiil farklı görevde kullanılmıştır diye sorarsa durum zarfı mı zaman zarfı mı buna bakacağız. Mesela bunların hepsi zaman zarfıydı. Şöyle bakalım. Çekip gitti diyor. Nasıl gitti? Çekip gitti. Burası da durum zarfı, zarf fiil. Mesela durmaksızın çalışma nasıl çalışacağız? Durmaksızın çalışacağız. Durum zarfı, zarf fiil. Ya durum zarfıdır ya da zaman zarfıdır. Bu kadar. Ya bildiğin zarflar. Fiil anlamı taşıyorsa zarf fiildir. Bu kadar. Evet, zarf fiillerden sonra noktalama işareti gelmez. Bu noktalama işaretlerinde noktalama işaretlerinin gelemeyeceği yerler konusunda işlemiştik. Buraya kadar gelip seni sordu. Bu yanlış. Sen gidince dünyam karardı yanlış. Ama ard arda zarf fiiller gelirse aralarına noktalama işareti yani virgül gelebiliyordu. Bakın gelip demeden bunların arasına virgül gelebiliyor. Noktalama işaretlerinde bahsetmiştik. Bir de fiilimsiler girişik bileşik cümle oluşturur. Bunu cümle çeşitleri içinde işleyeceğiz. Şimdilik şuraya takılmayın. Yani bu ne demek diye takılmayın. Önemli değil. Yan cümle oluştururlar. Sadece şunu bilin. Kaç tane fiilimsi varsa o kadar yan cümle vardır. Kaç tane, yani kaç tane yan cümle vardır diye soruyorsa senin yapman gereken tek şey fiilimsi saymak olacak. Ama biz bu bilgiyi biraz daha revize edeceğiz. Cümle türlerine geçtiğimizde revize edeceğiz. Hangisinde birden çok yan cümle vardır? O zaman biz bunu şimdilik kaç tane fiilimsi vardır sorusu olarak alalım.
Ülkesini seven. Bak burada sıfat fiil var ama bir tane. Kullanmadığı kıyafetler sıfat fiil, başka yok bir tane. Yanına gidip zarf fiil, anlatmak istiyor isim fiil. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Bu kadar. Evet, altta bir uyarı daha var, aklında bulunsun. Fiilimsiler fiiller gibi olumsuz yapılabilir ama çekimlenemez. Biraz önce söylediğim gibi bak mesela burada gidip gitmeyip, hatta şurada kullanmadığı ifadesi direkt olumsuz bir fiilimsi. Kullandığı, kullanmadığı. Olumsuz yapılır ama çekimlenemez. Çekimlemek demek ne demek? Çekimlemek kip eki. Kip eki. Kip eki alamaz çünkü fiil, fiil değildir. İsimdir, sıfattır ya da zarftır. Fiil kök veya gövdelerinden türer. Türemiş fiillerdir. Türemiş sözcüklerdir daha doğrusu. Bütün fiilimsi ekleri yapım ekidir arkadaşlar. Fiilden türer, isim, sıfat veya zarfa dönüşür. İsim soylu sözcüklerdir. En başından beri söylüyorum. Bütün fiilimsi ekleri yapım ekidir. Fiilden isim yapım ekleridir. Girişik birleşik cümlelerde yan cümleci oluşturur dedik. Bunların hepsinden bahsettik zaten. Evet arkadaşlar, fiilimsiler konusunda böylelikle tamamladık. Bir sonraki dersimizde çatı konusuna giriyoruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.